Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, bugün Ehl-i Sünnet'in Miraç Kandili. Neden Ehl-i Sünnet'in Miraç Kandili diyorum? Çünkü <clears throat> İsra suresinin birinci ayetinden efsaneler üreten Ehl-i Sünnet, e, Miraç vakasını inkar edene de bayağı kızıyor. İyi, diyelim ki Miraç vakası hakikaten yaşandı. O zaman samimiyseniz, hakikaten buna canı gönülden inanıyor iseniz, bu mevcut Miraç hadislerinin hangisi doğru? Bu çok önemli bir soru arkadaşlar. Yalanı anlamanız için çok önemli. Şimdi aranızdan hakikaten akıllı ve zeki olduğunu düşünenler şöyle bir cümle kurabilir. Ya sen Miraç hadisini kabul et de bu daha sonra değiştirilmiş olabilir. İşte bir, bir takım insanlar iyi niyetli olarak insanlara faydalı olsun diye bir şeyler ilave etmiş olabilir. Bir şeyler çıkartmış olabilir. Kardeşim, Miraç hadisinin vakasının yaşandığını bu rivayetlerden duyuyorsunuz. Tek kaynağınız hadis ve onların da seksen çeşidi var. Sonra da dönüp diyorsunuz ki sen bunu nasıl inkar edersin? Onun için maalesef İslam dini akıl dini değil, nakil dini olanların inandığı bu vakaya şöyle bir şey söyleyebiliriz. Miraç hadisi vardır. Bunu önce bir kabul et, tamam. Sonra çeşitlerine bak, hangisini istersen onu kabul et. Arkadaşlar, yalanın suçüstü olma şekli budur. Bir yalanı suçüstü yakalarsınız ya. Miraç hadisi tam suçüstü yapılacak, hadislere güvenilmeyeceğini tescil edecek, onaylayacak en önemli vakadır. Sadece miras hadisleri hadis ilminin çöktüğünün, güvenilmez, dayanıksız, mesnetsiz olduğunun ispatıdır. Şimdi Buhari'den bir Miraç hadisini alıyorsunuz. Geceleyin yatağından kaldırılıyor. Bütün olaylar oluyor. Tekrar dönüyor, geliyor. Ve yatak daha halen soğumamış. Burada problem yok. Buna inanabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Sıkıntı şurada. Buhari hadisinde çıktıktan sonra tekrar gelip yatağına girene kadar olan her şey tek tek anlatılıyor. Fakat başka bir hadiste yine aynı şekilde yatağından kaldırılıyor. Fakat başka şeyler yaşanıyor. Başka olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Ve bu bir çeşit, üç çeşit, beş çeşit değil. Sayısını tespit etmek mümkün değil. Ben saydığım zaman bırakmamın sebebi yeni bir tane daha buldum.
Önce on altı çeşit diye ben kayıt altına aldım. on altı çeşit tam Miraç çeşidi var, vakası var. Kendi kitaplarında. Sonra on yedinciyi bulunca hepsini sildim. Dedim gerek yok. Mesele anlaşılmıştır. Mesele anlaşılmıştır. Uğradığı yerler farklı. Uğradığı kişiler farklı. Söylenenler farklı. Ortak noktaları nedir? Yatağından kaldırılıyor. Geldiğinde yatak soğumamış, ortak nokta. Başka ortak nokta ne? Musa Resul e, geri yolluyor. Tekrar git gel git geller yapıyor. Git gelin sayısı değişse de Musa Resul namazın rekatı, e, özür, özür dilerim. Namazın vakti konusunda Resulü tekrar tekrar geri yolluyor. Musa Resul'ün namazın nasıl bir şey olduğunu bilmesi, vakitlerin kaç dakika olduğunu bilmesi. Mesela örnek olarak bir namaz eğer orada emredildiyse, namaz orada başladıysa Musa Resul namaz hakkında bir takım bilgilere sahip olması gerekiyor ki senin ümmetin bunu yapamaz diyebilmek için. Belki de namaz dediğiniz şey on saniyelik bir meseledir. on saniye ya da beş saniyelik bir meseledir. yüz kere de yapılabilir günde. Ama biliyor ve daha merhametli. Muhammed Resul'den daha merhametli. Şimdi bunlar ortak noktaları. Diğer teferruatlar çeşit çeşit. Çeşit çeşit. Emek veren bilir. Şimdi e, Miraç hadisiyle ilgili yeni bir sünnet buldum. E, yine bıyıksız bir ehli sünnet hocası Miraç'ta yapılması gereken bir sünneti keşfetmiş. Onu sizlerle paylaşıyor. Sadece ilk üç beş saniye soruyu sorup düşünmek için yeterli dostlar. Bu insanlar hakikaten çok ilginç. Bakın hep beraber dinleyelim. Evet, şimdi amcamız Miraç gecesi ne yapmalı diye bir video yayınlamış. Peki ne yapmalıyız? Dikkatlice seyredelim.
Kıymetli kardeşlerim, Miraç gecesinde süt içmek sünnettir.
Evet, Miraç gecesinde süt, süt içmek sünnetmiş. Yani Allah'ın Resulü Miraç gecesinde süt içmiş. Nasıl, güzel mi? Şimdi ben soruyorum. Miraca çıkmadan önce mi içti? İndikten sonra mı içti? Ne zaman içti? Miraç esnasında mı içti? Keçi sütü müydü? İnek sütü müydü? Koyun sütü müydü? Hangi süttendi? Ve ne kadardı ebatı? Şimdi ayrıntıya girmiyoruz. Ama Allah Resulü Miraç gecesinde süt içmiş. Yatağından kaldırılıyor. O kadar olay yaşıyor Allah'ın Resulü. Tekrar geri geliyor. Yatak halen soğumamış ama süt içiyor.
Ve Allah Resulü miraca çıktığında süt içme sünnetini yapan bu vatandaşlar miraca niye çıkamıyorlar? Şimdi Allah Resulü Miraç gecesinde Miraç dolayısıyla bir sünnet uyguluyor. Bakın her gece içeceksiniz demiyor. Miraç gecesi sünneti. Peki siz miraca çıkıyor musunuz da miracın sütünü içiyorsunuz? Allah Resulü miraca çıktığı için süt içmiş. O zaman miraca da çıkın sünnet olarak. Biz o kısmını yapamıyoruz diyecekler. Miraca çıkamıyorsunuz. Miraca çıkamıyoruz ama böyle bir sünnet var. Allah Resulü miraca çıkarken içmiş olabilir. Kalori açısından. Belki de indikten sonra içmiş olabilir. Onun da kaynağı yok. Aslında bu hadisin kökten kaynağı yok. Bakın bu gördüğünüz bıyıksızlar insanlara bir şeyi kabul ettirebilmek için Miraç hadisini kullanıyor. Bir gün Allah Resulü miraca çıkarken kadınların olduğu cehenneme girdi. Cehennemdeki kadınları göstererek dedi ki, bakın bu Miraç hadislerinden birinin çeşididir. Şimdi adam oraya miracı koyarak hadisi sağlamlaştırdığını zannediyor. Allahu alem. <clears throat> Daha güvenilir bir hadis olmuş oluyor. Çünkü Miraç'la yaşanmış. Double double sağlam bir hadis olmuş oluyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi Allah Resulü miraca çıkarken ya da çıktıktan sonra ya da indikten sonra süt içmiş. Peki biz içersek ne oluyor? Hazır mısınız arkadaşlar? Süt içmenin faziletleri. Hep beraber dinleyelim.
Gelin kardeşlerim, ailecek bu süt içme sünnetini ihya edelim.
Tamam.
Ne yapalım? Sütümüzü bardağa dolduralım, şifa niyetine bir Fatiha-i Şerif okuyalım. Ardından Ya Rabbi maddi manevi, zahiri batini bildiğimiz bilmediğimiz bütün hastalıklardan bizi koru, bütün hastalıkları bizden def et diye dua edelim. Sonra Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi diyerek bu sütten içelim. Allah hepimizi muhafaza eylesin, hepimize şifa versin inşallah.
Amin. Şimdi soru şu. Sütü içmeden dua edersen ne olur? Rabbim bizi maddi, manevi her türlü hastalıktan koru. Ama süt içmedin. Ne olacak? Allah kabul etmez. Olmaz. Sütü içip söyleyeceksin. Eğer sütü içip söylersen Allah senin duanı dikkate alıyor. Sünnet öyle.
Şimdi sen elini açıp dua ediyorsun. Diyorsun ki Rabbim beni bütün hastalıklardan, belalardan koru diyorsun. Ama süt yok. Olmadı. Öyle dua mı edilir? Allah'tan öyle şifa mı istenir? Allah'tan öyle yardım mı istenir? Her türlü hastalıktan, bakın öyle bir iki tane hastalıktan değil, her türlü hastalıktan. Basurdan, mayasırdan, nasırdan, kanserden, ülserden, mesirden, hepsinden kurtulabilmek için dua edeceksiniz ama süt ile beraber. Sütsüz dua olmaz. Onun için bunlar bize sütsüz diyorlar. Çünkü biz süt ile dua etmiyoruz. Bunlar sütlüler. Sütlüler de çok güzel bir şekilde çevresindeki insanlardan sağarak bu sütü elde ediyorlar. Siz sağılmaya devam mı edeceksiniz? İşte bunlar bu sütü sizleri sağarak elde ediyorlar. Ondan sonra böyle güzel güzel yediriyorlar. Bunun reçetesi nerede yazıyor? Tirmizi mi, Buhari mi, Müslim mi? Ya saklanan hadisler diye kitap yazdım. Öyle saklıyorlar ki daha halen bulamadığım binlerce hadis var ya. Hakikaten çok iyi saklıyorlar. Allah'tan yine kendileri, bunların ağababaları kitaplarında yazmayıp saklıyor. Sağ olsun böyle e, bıyıksız e, ehli sünnetin çok bilenleri cahil toplumu böyle harika bilgiler ile aydınlatıyorlar. İlim sahibi yapıyorlar. Takva sahibi yapıyorlar. Sünnet ehli yapıyorlar. Ne kadar şükretsek az. Ana fikir neymiş arkadaşlar? Allah'a dua ederken elinize süt almayı unutmayın. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle miracı e, kutlayanların ne oldu ya? Bakayım. Evet. Miracı kutlayanların kutlamaya devam etmesini e, tabii ki istemeyiz. Ama ille de kutlamak istiyorsanız hangi Miraç hadisine göre kutlamak istediğinize bir karar verin. Üzümünü ye, bağını sorma, Müslümana yakışmaz. Anlatabiliyor muyum? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.